Onno Usta merhaba. Ben iki bin beş model yetmiş sekiz bin kilometrede C-Max'ım var. Kazasız. Sıfır aldığım bu aracımda iki senedir ilk alındığındaki performansından uzak. Ankara'dan İstanbul'a giderken araba turboya girmiyordu. Arabanın altına eğildiğimde turbo borusu çıkmıştı. Ankara'ya döndüğümde arabayı yaptırdık. Boru da patlak ya da delik de yoktu. Geri taktılar. Ama o günden sonra turbo çok da randımanlı çalışmadı. Hissettiğim kadarıyla ve şu anda rölantide arabada iki bin devri geçirip bıraktığımda cık diye bir ses geliyor. Bence turboda veya turbo yolunda yine bir sorun var. Bunun için ne yapılabilir ve Ankara'da yönlendirebileceğiniz iyi bir özel usta var mıdır? Şimdiden çok teşekkürler. Erdem Koyuncu. Sayın Erdem Koyuncu. Öncelikle iki bin beş model olan Ford C-Max aracınızın turbo hortumunun yerinden çıkmasının giderilmesi sonrasında performansın düşük olması ve gazdan ayağınızı çektiğinizde oluşan sesi de göz önüne alırsak turbo basınç hortumlarında kaçakların veyahut kaçak ihtimallerinin olduğu anlaşılıyor. Çıkan hortum belki yerine doğru takılmadı veya başka hortum veya birleşen yerlerinde de sorunlar vardır. Sonuçta bu motorlarda e, turbo hortumların takıldığı bölgelerde e, sık sık gevşeme e, ve oralardan kaçak yapma ihtimalleri de var. Bunu tespit etmek aslında siz e, sizin kendi imkanlarınızla müm-, mümkün. Yani ince bir hortum bulup bir ucunu kulağınıza dayayıp diğer bir ucunu da sesin geldiği bölgeye e, yönlendirirseniz herhangi biri aracın içinden gaza basıp bırakırken sesin nereden geldiğini ve hangi bölgeden geldiğini de çok rahatlıkla da tespit edebilirsiniz. Aslında yapılması gereken e, tüm turbo hortumlarının sökülerek baştan kontrol edilmesi, e, gerekiyorsa yenilemelerin yapılması, sonra da kelepçelerini veya bağlantı noktalarını yenileyerek tekrardan montaj edilmesidir. Böylece uzun vadede oluşacak benzer olumsuzluklardan da e, kurtulursunuz. Ankara'da bu konuda yani usta tavsiyesinden önce e, yani bu konuda uzman olan yetkili servisler var. Yedek parça ve işçilik garantisi konusunda en emin kuruluşlar olmalarının yanında birçok da buna benzer özel servis vardır. Hani bunları da beğenmiyorsanız da yani web yoluyla da e, var olan ustalara ulaşabilirsiniz. Çünkü ben e, Ankara'daki ustaları maalesef bilemeyeceğim. İyi günler.